Selamünaleyküm arkadaşlar. Şirince tariflere hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Bizlere soracak olursanız hamdolsun. Rabbimize duacıyız. Arkadaşlar bugün kapya biber turşusu yapacağız. Ocağımızı yakalım. 2 su bardağı suyumuz var. 2 su bardağı su. 2 su bardağı sıvı yağ, zeytinyağı fark etmez. 2 su bardağı sirke. Benimki üzüm sirkesi, elma sirkesi de olur. 200 milimlik su bardağı. 2 yemek kaşığı toz şeker. 2 yemek kaşığı tuz, kaya tuzu. Arkadaşlar böyle bir tatlı kaşığı kadar da limon tuzu. Güzelce bunları karıştıralım. Tuzlarımız erisin. Evet, suyumuz kaynadı. Arkadaşlar burada 5 kilo biberimiz var. Doğradım güzelce. Evet, şimdi ağzını kapatalım. Ara ara karıştıracağız yumuşayana kadar. Evet arkadaşlar. Güzelce kaynadı, yumuşadı biberlerimiz. Bir 3 baş sarımsağımız var arkadaşlar. Doğradım güzelce.
Bir demet de maydanozumuz var. Maydanozumuz indirmeye yakın koyduk ki rengi solmasın diye. Evet, bu şimdi bu kadar yeterli arkadaşlar. Altını kapatacağız. Evet. Şimdi şişelerimize dolduralım arkadaşlar. Evet, şişelerimize doldurup kapatalım yüzüstü. Evet arkadaşlar, kavanozlarımıza koyduk. Burayı da sizin için böyle tabağımıza aldım. Güzelce mis gibi oldu. 3 tane büyük, 3 tane onun küçüğü, bir tane daha küçüğü. Kışa hazırlık arkadaşlar. Soğuduktan sonra her an yiyebilirsiniz. Yiyenlere, deneyenlere afiyet olsun. Arkadaşlar, kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Deneyip yorum yazarsanız diğer bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.